Özledin mi oğlum? Dur.
Hı hı.
Çok mu özledin, az mı özledin?
Aha.
Çok mu özledin? Aferin. Gel dedeyi bir öp bakayım. Öp dedeyi. Aferin. Gel bir de dede seni öpsün. Çok özledin mi dedeyi?
Aha.
Çok mu özledin? E, peki anneanneni özledin mi?
Dede söylüyordum dede.
Beni mi çok özledin, anneanneni mi? Söyle bakayım.
Dede bak bu yırtılmış.
Hı.
Gel.
Anlamadım. Bakayım.
Buraya yatırmış.
Evet.
Babam bunu yapmış.
Yapmış.
Evet. Dede bu babam buraya yetmiş.
Evet. Eralp'cığım soğuk su hangisi?
Dede bak. Taşıyor gördün mü?
Ayran var mı?
Evet.
Taşıyor.
Aferin.
Dede hadi bırak dede.
Dedenin adı ne? Söyle bakayım.
Dede deme bu.
De, de- dedenin ismi ne?
Dede burada böcek var dede.
O
Tamam. Dedenin ismi ne? Söyle.
Şey.
Hadi bakayım. Dedenin ismini.
Dede yemek dede.
E?
yandık dedi.
Bir de bir yemek dede.
Memduh dede. He mi?
Evet.
Biri yandık dede diyor.
Abi.
Öbürü ne? Deden diyor ki bunu yesin ki öyle götüreyim aşağıya diyor.
Hayır.
Hadi. Onu yemezsen götürmem aşağı. Bak seni gezdireceğim.
Ben yemiştim anne.
Hadi.
Ne yemiştin? Bir tane ısır hadi.
Ben tane, üç tane yemiştim ben.
Üç tane.
Evet.
Bir ısır bakalım beğenecek misin?
Yedim. Hayır.
Aa döküyorsun ama.
Ben bunu istemiyorum.
Bana soğuk bir şeyler vereyim mi?
Evet.
Salatalık falan.
Dede.
Bir bardak soğuk su varsa soğuk su ver kızım.
Dede.
Şey,
Dede.
Erciyes yakında.
Dede.
Evet oğlum. Söyle.
Ender gelmiş dede.
Anlamadım.
Ender.
He?
Ender gelmiş.
Ender diye bir arkadaş var da o
O mu ki arkadaşın mı geldi?
Ender.
Bu kimin? Bu.
Motor.
Bu kimin?
Motor.
Eralp'in mi?